Arkadaşlar merhabalar. Ee, aslında bugün Shiba videosu çekmeyecektim. Çünkü en son iki gün önce ayın onunda video çekmiştim. Ayın onunda söylediklerim arkadaşlar Shiba'nın artık start noktasına çok çok yakın olduğu, her an start verebileceklerini söylemiştim. Ee, bunu üzerine bazı arkadaşlarım hocam buradaki insanların duygularını sömürüyorsunuz, şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz, niye kandırmaya çalışıyorsunuz, her zamanki bilindik şeyler. Bakınız arkadaşlar, ben hani teknik olarak gördüğümü paylaşıyorum size. Görmediğim bir şey değil. Ben burada Shiba'nın mesela Robinhood'da listeleneceğini biliyordum ama e, Robinhood'da listelenme tarihini net olarak bilmiyordum. Onu açık ve net söyleyeyim. Ha, burada Shiba ile ilgili haber yapan birçok kanal var. E, Shiba şunu yaptı, bunu yaptı. İşte onlar işte çok da dolu haber değil. Aslında siz ona bakmıyorsunuz arkadaşlar. Shiba bu haberle falan gitmiyor. Ben e, grafiksel olarak, teknik olarak gördüğüm ve sinyallerinde gördüğüm olayı, yani asıl para kazandıracak olayı size anlatmaya çalışıyorum. Haberleri haberleri e, ilgilenecek zamanım yok arkadaşlar. Haberleri burada anlatamam ben. Haberleri anlatamam. Burada asıl para kazandıracak işleri söylüyorum. En son videomda bakın şunu söylemiştim ama bunu bazı arkadaşlar e, hocam insanları böyle kullanıyorsunuz. İşte haber yapmak maksadıyla, şu işte video çekmek maksadıyla falan. Benim onlarla alakam yok arkadaşlar ya. Siz onu her gün Shiba videosu çeken ve söyleyecek hiçbir söz olmayan, Shiba burada bunu yapacak, her gün şunu yapacak, ağzını açarak kafa resmi veren insanları söyleyin, bana söylemeyin. Çünkü bunun muhatabı ben değilim. Bakın. Şu bakın arkadaşlar, şurada görüyor musunuz mu şu hareketleri? Bu hareketler gitgide daralıyor. Bak küçülüyor, gördünüz mü? Küçülüyor. Yani artık e, bir start noktasına, yani belli bir pump hareketine yaklaştı.
Bir gün önce, iki gün önceki videom.
Çok yaklaşmış durumda. Bakın gitgide küçülüyor, küçülüyor artık. Burada da öyle oldu bakın. Hareketleri küçülttüler, küçülttüler yavaş yavaş, sonra start verdiler. Burada da aynı şekilde bakın. Her an yapabilir arkadaşlar. Çok yakın yani. O kadar uzak zaman değil. Ben beklediğim güzel hareketler olacak. Shiba'da şunu yaptıracaklar. Bu, bu hareket bekleniyor arkadaşlar. Bunu yapacaklar. Ne yapacaklar? Shiba'da bu değil tabii ki. yüzde on üçten bahsetmiyorum. E, şu size yukarıdaki hedefi verdim. Bakın aşağıda çalışmalarımızın ne kadar isabetli olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Shiba'nın döndüğü yeri görüyor musunuz? Bakın sat, satış yedi değil aslında <laughs> satamadığı yeri. otuz sıfır sıfır noktasında döndü. Tam otuz sıfır sıfır noktasında arkadaşlar. Tam daha önce çizdiğimiz destek bölgelerinde döndü. Şu an hala gideri var mı? Hala sinyallerde devam ediyor. Bakın hala sat sinyalinde falan değil. Altını tekrar çiziyorum. Hala yükseliş sinyalinde Shiba. Hala, ama video çekerken bile değişebilirim, değişebilir ama hani bana soruyorsunuz ya, bu ne demek? Hala gideri var demek arkadaşlar. Hala ben gideceğim demek. Bakın ne yaptılar? En son burada yeşildi, gördünüz mü arkadaşlar? Sonra bir daha çaktılar. Bu ne? Bu nedir arkadaşlar? Bu artık güzel bir yükselişin başlangıcıdır. Bakın şu hareket var ya.
Aşağı yüzde on üç bir getirdiler. Nereye getirdiler? Daha önce çalıştığımız destek bölgesi. Bakın arkadaşlar. Fitil uçlarını saymayın. Fitil uçları anlık gelir ve görür. Onlar önemli değil. Asıl gövdeye bakmamız lazım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizim çalışmalarımız isabetlidir, nokta atışlıdır. Zaten bizi takip eden e, takipçilerimizin de takip etme sebebi bu. Gerçekten nokta atışlı analizleri yapıyoruz ve kazandıran analizler yapıyoruz. Bu yüzden dolayı da bizi takip ediyorlar. Bize bu takibin neticesinde onların karşılığını da vermeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Shiba'da tabii ki görülen hedef bu değildir. Bir bu sonraki hedefimiz ne hocam? Bir sonraki hedefiniz arkadaşlar otuz iki doksan dörtler, yaklaşık otuz üçler. Bir sonraki hedefiniz, göreceğin hedefiniz otuz, otuz altılar, otuz altı yirmi dört, otuz altılar. Ben yaklaşığını söyleyeceğim size. Bir sonraki hedefimiz kırklar. Hatta kırklardan önce otuz sekiz seksen üçleri var. otuz sekiz otuz dokuzları var. kırk. kırk arkadaşlar ne kadar yukarısı? Hemen bakalım. yüzde elli altı, yüzde elli beş yukarısı. Şu anki rakamından yüzde elli beş yukarısı. Altını çiziyorum. Ve Shiba'yı hangi noktadan sonra tutamazlar? Arkadaşlar bakın, eğer Shiba bu dört binlerin, dört binlerin üzerine atarsa ve kalıcı olursa ondan sonra çok güzel şeyleri bekleyin Shiba'dan. Ondan sonra çok çok güzel şeyleri bekleyin. Tabii ki bunu yukarısı için de e, piyasa koşullarını da desteklemesi lazım. Ondan sonraki hedefleri zaten söyledim. Bu hedefleri görecek arkadaşlar. Eninde sonunda uçarı kaçarı yok. Bu hedeflere gidecek yani. Kesinlikle gidecek. dört bin altı yüzler. Bir sıfır atacak mı hocam? Evet, bir sıfır atacak arkadaşlar. Shiba bir sıfır atacak. Hocam şu an Robinhood'de listelenmesinden sonra mı sıfır atacak? Yaptırabilirler arkadaşlar. Yaptırabilirler ama ben e, yapabilir. Yapabilir. O kapasite var. yüzde yüz kırk yukarısı. altı bin üç yüzler. Takılacağı noktalar. yedi bin beş yüzler. Ve ondan sonra yüzde iki üç yüze yakın rakamlar. Aşağıdan alsanız daha karlısınız da aşağıdan alma imkanı bulanlar için. Ondan sonra arkadaşlar bir sıfır atmaya çok çok yakın. İşte buraya kırdıktan sonra bir sıfır atacak. Bir sıfır atacak ya. Attıracaklar mı? Tabii ki attıracaklar. Shiba'nın grafiksel olarak nihai hedefini verdim. Ben yapabileceği grafiksel olarak görülen hedefi neydi arkadaşlar? Görülen hedefi de on bir kattı. Şu an on bir katın birazını gitti ama. Birazını gitti. Şu an dokuz katı kaldı. dokuz x'i kaldı yani. dokuz kat daha yükselebilir. Grafiksel olarak yapabileceği rakamlar bunlar. Ama ben şu an için bu şekilde bir yükseliş için piyasa koşullarında olumlu olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece haberler değil, piyasa koşullarında olumlu olması gerektiğini düşünüyorum. Yukarıda muhtemelen satışı yiyip tekrar geri çekecekler. Bir müddet burada oyalandıktan sonra tekrar bir daha satış yiyip ondan sonra fırlatabilirler. Shiba da fake hareketleri bekliyor. Bakın arkadaşlar zaten Shiba da sizi yedi aydır bekletiyorlar değil mi? sekiz aydır bekletiyorlar, doğru mu? Bakın yükseliş yapmadan önce gene ne yapmış bu adamlar? Gene aşağı çekmişler, gördünüz mü? Yani sizi böyle bıktıracak, yıldıracak, sattıracak, yani öyle kolayına falan götürmek yok. Hani burada yedi ay bekleyen, sekiz ay bekleyen insanlar gibi olmazsınız. Haberi duyarsınız, direkt atlarsınız. Alırsınız yüzde otuz kar.
Hocam dersin ya, o da sizin nasibinize, şansınıza. Orada adam uzun süre bekler. yüzde otuz sekiz kar arkadaşlar ya. Hatta yüzde otuz sekiz kar. yüzde otuz dokuza yakın kar. Saatler içinde almışsınız. Ama burada adamlar yedi aydır bekliyor, söyleyeyim. Burada neye örnek oluyor bu? Bu arkadaşlar şuna örnektir. Doğru zaman ve doğru yerde bir şeyi almanın ne kadar avantajlı olduğuna örnektir. Doğru zaman ve doğru yerde. Ve doğru zamanda da satmanın. Niye? Zaten bunlar kritik direnç bölgeleriydi. Satış, daha doğrusu e, satış yiyip geri geleceği bölgelerdi. Daha doğrusu satama, satamadığı bölgelerdi. Çünkü satmıyorsunuz ki arkadaşlar, bekliyorsunuz. Yani büyük hedefler için bekleyen çok takipçim var. Shiba'nın büyük hedefleri için. Şu an için de ama olumlu. Hala olumlu. Kırabilir mi? üç bini? Evet arkadaşlar. Şu an eğer piyasa çok kötü olmazsa kırdırabilirler. Çünkü o şeyi var. Hala sinyalleri devam ediyor. Sinyalleri devam ediyor. Yani yukarıyı kırdıracaklar ki yukarıyı kırdılarsa bir sonraki hedefi zaten yaklaşık üç bin iki yüz seksen dokuzlar, yaklaşık üç bin üç yüzler arkadaşlar. üç bin üç yüzler. Ondan sonra üç bin üç yüzlerin üzerine atarsa artık dirençleri azalıyor arkadaşlar. Yani önünde fazla direnci kalmıyor. Bu ne demek? Yükselebilir. Start verdikleri zaman güzel gidebilir. Önünde bir şey duramaz anlamına geliyor. Hatta en son videomda ben size aşağıya vermedim. Aşağı olarak nereye verdim arkadaşlar? İnceleyin iki gün önceki videomu. Sadece bir iki tane yer verdim. Gördün, buraya verdim işte. En son videomda buraya verdim. Gidin bakın. En son ineceği yeri size buraya verdim arkadaşlar ben. Bakın. İzleyin yani, zor bir şey değil. Açın kanalı izleyin arkadaşlar. Zor bir şey mi ya? Buraya para yatırıyorsanız bakın ineceği yeri de verdim. Daha aşağılarını vermiyorum dedim. Bu da aşağı çekerlerse size iki tane yer verdim ve oraya geldim. Şu an için Shiba'da durum olumlu ama dediğim gibi en son dünkü videomuzu izleyenler güzel kazandı. Sistem eden arkadaşlar da muhtemelen yedi aydır falan bekleyen arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış yerde yanlış zamanda aldıysanız burada benim hatam ne yani? Bana sistem etmeyin yani. Burada benim yapacağım bir şey yok. Neyse çık, beklerseniz çıkacak Allah'ın izniyle. Problem değil. Ee, biz çalıştığımız arkadaşlarla ilgili bunu yapacağız. Ee, tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Çalıştığımız grupta ben mesela ne yapacağım? Siz burada yedi aydır bekliyorsunuz ya. Biz yedi aydır beklemiş değil de artık sonuna gelmiş olanları değerlendireceğiz. Bu şekilde çalışacağız. Bu şekilde güzel pump hareketleri de alacağımızı alacağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Shiba için örnek vermiyorum. Diğer çalışmalar için de örnek veriyorum. Şimdi çalıştığımız grupta da ben bu şekilde çalışacağım. Yani böyle start vermeye yakın, artık pump hareketi gelecek olanları yapışacağız böyle. Alacağız alacağımızı, ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz başka şeylerle. Burada yedi ay bekleme ile işte doğru zamanda doğru yerde girmenin aradaki farkı budur arkadaşlar. Tabii ki bu Shiba'da beklenen hedef değildir. Altını tekrar çiziyorum. Sizin beklediğiniz ya da Shiba'nın yapması gereken hedef bu değil arkadaşlar. Daha fazlası var. Evet tabii ki var. Daha fazlası var. Daha fazlası için birazcık daha sabır gerekiyor ama şu an için hala güzel. Onu söyleyeyim. Ee, şu an için Shiba için söyleyeceklerim bunlar. Bazı arkadaşlarımız hocam en azından sesinizi duymak istiyoruz falan diyorlar. Özellikle Shiba'daki çok uzun süre bekleyenler.
Öyle arkadaşlar. E, hepinize Allah kolaylık versin. Bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Tekrar hatırlatayım. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle yeni fırsat videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleriniz açık olsun. Bu tarz paylaşımları ben sizlere de paylaşacağım. Yani burada YouTube'daki beni izleyen takipçilerim için de böyle güzel jestler yapmayı düşünüyorum ilerleyen aşamalarda. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.